Yeni bağ kuruldu. Tamam, hiç başlamasaydım ya.
Sam, that whole region is connected to the Chiral network now. Head for the next area. To connect South Knot City, you'll need to make a delivery from Lake Knot City.
Huh? Not sure I follow. Why not just get them on the network? Let them print what they need.
Because you can't print everything. You do know that, right? Food, medicine, organic compounds. None of that can be sent by the network. Only the old-fashioned. The people of South Knot have been struggling ever since the last... Now, if they're to survive, they'll need all the supply. Head back there. By the way, sometimes you might find yourself traveling home empty-handed, right? Wasted trip, I say. Make the most out of it by making sure you've all... For instance, one just came in from the junk dealer. A joint request from him and the Chiral artist. I think it'd be in everyone's best. Check the terminal for...
Heads up, Sam. I'm detecting abnormal chiral levels to the north of South Knot City. The numbers indicate heavy timefall in the area. It appears to be some kind of storm, but not... Though, truth be told, I can't actually see it either. The storm should be right outside my lab, but with the baby, I'm in no position to investigate. Doesn't seem to have done any real damage yet, but would you mind looking into it for me? Just be sure to keep your distance, all right?
Herkesin yardımına biz koşalım ya. Tamam, oraya gideceğiz zaten. Aynen öyle, götürelim. Ama şşş,
Just, they deliver living.
geç bunu. Onu geç. Seramik meramik özel alışım seramik bunlar yok. Orada sarı bölge var. Şu ihtiyara gidelim ya. İhtiyar nereden çıktı ya? Prototip motor, tamam. Onayla. Evet. Atla. Motorum nerede?
Back to work then.
Lan. Şaka yapıyorsun. Ha.
Don't be a stranger.
Burada şey var mı ya? Tamir spreyi yaramıyor ki. Dur dur.
Oğlum şeyin ortasında mısın lan sen? Kayalık mı buralar ya?
Restrictions lifted.
Motor zaten zor çalışıyor. Ya büyük olasılık orası da. <laughs> Allah Allah. Ora mı? Yok, sağda. Oraymış. Yanlış yere gidiyormuşum ha az daha. Yağmur da yağıyor zaten. Hiç şaşırmadım.
Beginning scan. Scanning Bridges I D. Fragile express.
Tamam, sakin.
Detected.
<laughs> Sakin.
All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you.
Teslim edelim şuna. Ya biraz zor oldu ama yapacak bir şey yok. Talep edilen kargoyu teslim et. Ya görmüyor musun ya? Of. Niye böyle oldu ki yani? Görüyor. Allah Allah. Tamam hadi teslim edelim. Kargo teslim edilmeye hazır. Seni de bağlarsak güzel olur ha.
What do we have here? A delivery. For me?
Nasıl oğlum, sipariş vermedin mi? Abi dalga geçiyorlar ya.
This is in great shape. Excellent work.
Ya hasar yok. Kutu biraz hasarlı, o kadar. beş bin dokuz yüz yetmiş sekiz metre. <laughs> Tabi uzaktan gidince.
Ah, the infamous chiral network.
Baba uğraştırma, bağla.
I'll agree to a trial run, but just of the network. The U C A is a whole other matter. So you can connect me, yes?
Heh.
Well, okay. Go ahead then.
Ne diye dert ederler anlamıyorum ki ya. İnşallah köprü möprü vardır bu geçtiğim yerlerde. Good. Burayı da bağladık. Tamam. Aferin bize.
Hmm. Interesting. I'll think about joining the U C A at a later date.
Film yönetmeni.
I have something for you. Take it. I...
Ver bakayım neymiş o? Ya güneş gözlüğü.
So long, Sam Bridges. Thank you.
Hadi görüşürüz. Eyvallah, en azından bir şey verdi be.
Good work. New order available.
İşimi zorlaştırmadı.
Please access delivery terminal for further information.
Oğlum yol mu açıldı? Buralar hep şeydi. Tamam. Binsene. Motorun, motorun hali perişan. Ben perişan. Şarj istasyonu var mı karışan? Bu ne? Bu köprü, tamam. Buradan geldik de burada şarj istasyonu var mı? Jeneratör bu. Ben nereye? Aha, jeneratör burada da var. O zaman köprüye doğru gidiyor. Şöyle gidelim.
Weapons restrictions.
Bir dur. Sakin. Kaldır onu. Kaldır onu. Zıpla. Aa. Aa, gel buraya.
I hope not.
Şarj oldu mu? Tamam. Buraya gitmiyor muyum? Tamam, dümdüz yardırıyorum o zaman. Evlendik mi? Biz niye göz kulak oluyoruz ya? Allah Allah. İki tane yetişkin. Sizi almaya geleceğim dayı. Siz merak etmeyin. Bismillah. Oğlum. Ha, geç zıpla. Zıp. İlla uçmam gerekiyor yani. Adam, ha, sizin yerinizi biliyorum oğlum, geleceğim. Bak ya, küçücük bir şeye çarpıyor. Sakin ol şampiyon. Evet, buraya da geldik. Artık burada kayıt yaparız.
Beginning scan. Scanning Bridges I D.
Geçme, küçücük taştan geçme.
Verifying I D.
Evet.
Weapons detected. All weapons will be locked until departure.
Şoförlüğüm mükemmel arkadaşlar.
Cargo verified.
Motorun anasını ağlattık.
Decontaminating suit.
Neyse, tabire gönderelim.
Rest is advised.
Kamyonla gideceğim de işte. Oraya kamyonla gidemezdik ya.
Gotta stretch my legs.
Tamam, et teslim et. Ha.
Come a long way, huh? Hope your cargo held up as well.
Bak bak.
Looking good, looking good. Guess you were the right man for the job.
Allah Allah ya. Şöyle artist artist konuşmuyorlar mı?
yüz otuz üç olduk bak.
So, here's stuff you brought. Motor and a... They're not like our usual supplies. New designs, like you heard. I think a junk dealer made this. Heard he was a pro, but even so.
Baba bana kamyon verin ya.
I'll notify H Q and try to expedite evaluations.
Şöyle tır mır uzun yol. Bir yükleyeyim on bin seramik, on bin metal. Ne böyle motor motor uğraştırıyorsunuz ya.
Hey, just got the evaluation results from the people at the Distro Center for those prototypes you dropped off. Looks like both caught their eye. The motor, for one, was impressive.
Hmm.
They really couldn't believe it was made from scrap. It can be fitted to a modified truck and be ready to go in no time. They contracted the junk dealer straight away and got it added to the list of supplies that can be fabricated. They had good things to say about the pouch, too.
Hadi be.
Contract has already been made, and you'll find the pouch in your private room. If you want to customize your backpack, you'll need to drop by one anyway.
Kese. Tamam uğrarız.
Anyway, I hope you appreciate what those two did for you and give this new gear a try.
Hadi bakalım. Kese miymiş o?
Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information.
Tamam. Ekleyeceğiz. Sen de gel. Kargo edil. Dur bir. Oğlum kullan taşıdı işte ya. Her tarafından dümen tutuyor zaten. Ya onu da garaja gönder. Aynen öyle. Botlar da arkada. Tamir ediyorlar. Ha? Yat uyu, bir rüya görelim bakalım. Atladım uyumayı. Aa, rüya görmedik. Bir bir sakinleşti. Üç teker tamir edildi. Güzel. Duş alınmış. Temiziz.
Good morning, Sam. Blood collection complete. Thank you for your generosity.
Evet arkadaşlar, burada bitirelim. İki kayıt birden oldu.
Sam, don't know if you're aware, but you can customize your pack in your private room. Why not give it a try?
Neymiş o? Çanta, çanta, çanta. Ekipman. Oğlum. Ha, sırt çantasını özelleştir. Eklenti üret. Bomba cebi. Tamam. Eklenti üret.
Bu ne? Yedek akü. Ha, askı anladım ben ya. Bomba cebi. <laughs> Tam eklenti üret. Bomba cebi ya. Şey koyalım. Bir bakayım. Özelleştiririm sonra. Tamam, oluşturulsun. İçelim şunlardan, enerji olsun. Tamam, yeter. Tamam arkadaşlar, burada kaydı sonlandıralım. Ne olur ne olmaz bir kayıt yapalım. Daha sonrasında kaldığımız yerden devam edelim. Buradan yukarıya hiç çıkmayalım. İki tane şey yaptık. Bakalım onlar ne olacak. Bundan sonra nasıl gelişecek? Evlendirdik. İnsan bile taşıdık ya. Daha ne olsun. Neyse. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayın destek olmak için. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.